Bravo. Sizler de 3-4 posta yediniz. Bu çakal lafını da kim çıkardıysa Allah ondan razı olsun demiş. Bunun gibi PKK'lara daha kibar bir laf bulunmaz. Bravo kedi, bravo. Hadi bakalım yemeye devam et. Bravo kedi, bravo. Çakal oğlu çakallara zırnık yok. Bravo kedi, ye. Aferin, aferin. Bravo kedi, hep deminden beri verdim. Bu önce yiyin diye. Ondan sonra videosunu çekelim. Ondan sonra gene bir trafik yapar. Ondan sonra zaten denge olur kedi. Oldu mu? Eylül'de daha iyi bak. Al ye. Al ye, bravo. Al götür. Bravo. Çakal oldu çakallara zırnık yok kedi. Bravo. Afiyet olsun. Bak. Manzaraya bak, manzaraya bak. Kuşlar da yedi zaten. Ha. Tamam. Bak. Akşam 6 olacak. Bebek gibi hava var. Bebek gibi. Bebek. Oh.